Berlin'de unutulmaz bir gece. Arda Güler'in sessiz gücü. Berlin'deki prestijli gala gecesi, aslında herhangi bir geceden farksız başlamıştı. Kırmızı halı, flaş ışıkları, politik esprilerin zarif şakalar halinde sunulduğu olağan bir medya şöleni. Ta ki Arda Güler görünene kadar, genç futbolcu, şık koyu yeşil takım elbisesiyle salonun girişinde belirdiğinde. Yanında zarif ve sakin duruşuyla eşi vardı. Bu kadın medya dünyasından değildi ama bakışlarında öyle bir kararlılık vardı ki objektifler hemen ona odaklandı. Salon içinde ışıklar aniden soldu ve moderatör Markus Lanz sahneye çıktı. O tanıdık kibirli gülümsemesi dudaklarındaydı. "Hanımlar beyler," diye başladı sözlerine. "Bu akşam aramızda politikacılar, ünlüler ve hatta dünyanın düz olduğuna inanan birkaç kişi var." Salon kahkahaya boğuldu, ardından devam etti. "Ve işte karşınızda, Almanya'nın en sessiz oyun kurucusu Arda Güler. Yanında da sanki Kuzey Almanya reklamından fırlamış gibi duran sevimli eşi var. Arda'nın yüz ifadesi hiç değişmedi ama eşinin çenesinin hafifçe gerildiğini herkes fark edebilirdi. Markus henüz bitmemişti. "Açıkçası ilk başta bodyguard'ı sandım, sonra alyansı gördüm. Evlenmiş bu kadınla ya da Lena Meyer-Landrut meşgul müydü?" Bu sefer kahkahalar daha da yükseldi. Arda sakin bir şekilde eşine baktı. "İyi misin?" "Benimle ilgili değil sorun, onunla ilgili," diye yanıtladı eşi sessizce. Çift masalarından kalktı ve sahne arkasına doğru yürüdü. Markus Lanz durumun ciddiyetini anlamamış, şakalarına devam ediyordu. Birkaç dakika sonra, politik bir espri yaparken sahne ışıkları yeniden söndü. Bu sefer sol taraftan yeni bir spot yanınca, Arda'nın eşi oradaydı. Davet edilmemiş, program dışı ama kararlıydı. Markus şaşkınlıkla, "Jessica, ne yapıyorsun orada?" diye sordu. Kadın ikinci mikrofonu aldı. Ona bakmadan doğrudan seyircilere döndü. "Markus beni zaten konu yaptığına göre cevap vermenin zamanı geldi sanırım." Salondaki gergin kahkahalar kesildi. Burada durup sizin dünyasının dışındaki insanlarla dalga geçmek kolay. Ama Markus bugün sadece benimle dalga geçmedi. on beş yıl boyunca sahada her şeyini ortaya koyan, hiçbir zaman skandal çıkarmayan, değerler için yaşayan bir adamla dalga geçti. Atmosfer tamamen değişmişti. V I P bölümündeki ünlüler bile şampanya kadehlerini bırakmışlardı. "Sizin medya dünyanızdan olmadığımı biliyorum. Ben sadece gerçeklikten geliyorum. Dürüstlükten, sadakatten, saygının şaka konusu olmadığı bir dünyadan." Kısa bir ara verdi ve Markus'a baktı. Adamın o kendini beğenmiş gülümsemesi çoktan kaybolmuştu. "Bu arada, o Jason Bourne şakası da hoştu ama inan bana, Jason Bourne bu adamın yanında hiçbir şey kalır." Salon ayakta alkışlamaya başladı. Hatta arka sıralardakiler "Bravo!" diye bağırıyorlardı. Alkışlar dindiğinde son cümlesini söyledi. "T V yıldızı olmam gerekmiyor sahneye çıkmak için, sadece doğruları söylemem yeterli." Sakin adımlarla sahneden indi. Sahne arkasında Arda onu bekliyordu. "Bu iyiydi," dedi usulca, eşi gülümsedi. Bu daha başlangıçtı. O spontane konuşma sosyal medyada bomba etkisi yarattı. T V yıldızı olmam gerekmiyor sahneye çıkmak için. Sadece doğruları söylemem yeterli cümlesi Twitter'da, şimdi X, ateş gibi yayıldı. Markus Lanz ise umursamıyor gibiydi.
Sahneye geri döndü, takım elbisesinin manşetlerini düzeltti ve zoraki bir gülümsemeyle devam etti programına. Ama işler hiç de sandığı gibi gitmeyecekti. Gecenin bitiminden sonra küçük bir olay, tam teşekküllü bir medya krizi haline dönüştü. Lanz'ın ekibi sosyal medyayı taramaya başladı. En kötü klipleri bildirmeye çalıştı. Halkla ilişkiler uzmanları Der Spiegel, Stern, G Q Germany'yi arayarak özel röportaj teklif etmeye başladı. Mizah çerçevesinin başarısız olduğu şeklinde sunabiliriz, dedi bir asistan, ya da yanlış anlaşılma olarak değerlendirebiliriz, diye ekledi başka biri. Markus Lanz hepsine sadece baktı. Özür dilemeyeceğiz ama içten içe kontrolü kaybettiğini hissediyordu. Bu arada Berlin'de, Jessica Güler sade ve şık bir takım elbiseyle Spor Destekleme Vakfı'nın basın toplantısında podyuma çıkmıştı. Gala gecesinden tek kelime etmedi. Markus Lanz'ın adını bile anmadı ama basın peşini bırakmıyordu. A R D muhabiri elini kaldırdı. Bayan Güler, dünkü viral anla ilgili bir yorum. Jessica sakin bir gülümsemeyle yanıtladı. Sanırım eşimin dediği benim söyleyebileceğimden çok daha yüksek sesle konuştu. O beni savunmadı, saygıyı savundu. Bu cümle öğlene kadar bir milyon görüntülemeyi geçti. Davetler ardı ardına gelmeye başladı. Z D F Morgen Magazin, N D R Talk Show, Tagesthemen röportajı. Birkaç gün sonra Jessica'nın masasında bej renkli, logosuz bir zarf duruyordu. Acil yazıyordu üzerinde. İçindeki evrakları açtığında karşısında şunu buldu. Hakaret ve itibara zarar verme davası, Markus Lanz versus Jessica Güler, resmi dil kullanılmıştı ama mesaj açıktı. Bay ve Bayan Güler'in açıklamaları ciddi itibar zararına yol açmıştır. Kamu özrü dilenmezse hukuki süreç başlatılacaktır. Jessica derin bir nefes aldı ama korkudan değil odaklanmaktan. Arda kaşını kaldırdı. Ciddiye alıyor demek. Jessica başını salladı. Yanlış rakiple karşılaştı. Jessica eski bir U S B belleği bilgisayarına taktı. Dosya adı, Arşiv on dokuz, on haneli bir şifre girdi. Arda koltuktan izliyordu. Gerçekten açacak mısın onu? Eğer kamuoyu önünde savaş istiyorsa, kamuoyu önünde dosyada alır. iki bin on dokuz yılında Markus Lanz, bir gençlik sporu destekleme projesine katılmaya söz vermişti. Etkinlikten bir gün önce açıklama yapmadan çekilmişti. Jessica o zaman koordinatör olarak görev yapıyordu ve her şeyi belgelemişti. Bu intikam değil, diye fısıldadı. Bu bir davranış kalıbı, insanları küçümsüyor, sözünü tutmuyor ve imajının arkasına saklanıyor. Jessica'nın ekibi basit ama keskin bir açıklama hazırladı. Markus Lanz'ın hukuki tehdidini aldık. Gerçekleri belgeleyen birisi olarak, ünlü davalarıyla korkutulmam ama Bay Lanz'ın kar amacı gütmeyen spor organizasyonlarına karşı davranışlarının tam belgelerini kamuoyuyla paylaşmaya büyük ilgi duyuyorum. Eğer kamuoyu önünde tartışma istiyorsa, mahkemede ya da kamera önünde memnuniyetle. İnternet yine patladı. Muhafazakar çevreler alkışladı. Ilımlılar şaşkınlıklarını gizleyemediler. Hatta liberal gazeteciler ve gönüllü çalışanlar kendi deneyimlerini paylaşmaya başladı. iki bin on dokuzda oradaydım. Jessica yalan söylemiyor. Lanz söz verdi ama gelmedi. Hiç özür de dilemedi. Biz orada rezil olduk. Z D F stüdyosunda aydınlatma soluktu. Sadece tek bir spot Jessica'nın oturduğu yere odaklanmıştı. Gümüş mikrofon, elinin altında cam gibi parlayan bir kağıt, yanında küçük siyah U S B bellek, arşiv on dokuz yazıyordu. Üzerinde moderatör Tobias Grün gergin bir sesle tanıttı onu.
Bu akşam konuğumuz Jessica Güler, Sadeski eski proje lideri olarak değil, moderatör Markus Lanz'ın dava tehdidine bir cevap olarak, kamera Jessica'ya odaklandı. Gülümseme yok, şov yok, sadece berraklık. Bu hafta, eşimin özverisini alaya alan ve sonra kamuoyu tepkisini kaldıramayan bir adam tarafından hukuki olarak tehdit edildim. Bu adam Markus Lanz. Stüdyo sessizliğe gömüldü. Berlin'de bir şey öğrendim. Güçlerinin arkasına saklanan İnsanlar gerçeklerle yüzleşmek zorunda kalacaklarını hiç hesaplamazlar. U S B belleği öne ittirdi. Bu dosyada iki bin on dokuz yılından e-posta alışverişleri, dahili notlar ve Markus Lanz'ın desteklenen bir spor projesinden ani çekilişiyle ilgili doğrudan iletişim bulunuyor. Bu çekiliş yüzünden yüzden fazla genç, vaat edilen destekten mahrum kaldı. Bu bir takvim çakışması değildi. Bilinçli bir karardı. Ve bu kararından hiç özür dilemedi. Moderatör Grün bile bunun bu kadar ileri gideceğini bilmiyordu. Jessica doğrudan kameraya döndü. Milyonlar canlı izliyordu. Bay Lanz, bana dava açıyorsunuz ve itibarınıza zarar verdiğimi iddia ediyorsunuz. Ama burada elimde olan şey söylenti değil, sizin kendi sözleriniz. Eğer mahkemeye gidersek, bunları da götürürüm. Eğer davayı geri çekerseniz, geride bıraktığınız gençlere karşı aleni bir özürü tartışmaya hazırım. A yeniden alev aldı. Jessica haklı arşiv on dokuz Onurego değil hashtagleri geri döndü. Reddit'te iki bin on dokuz etkinliğinden fotoğraflar dolaştı. Yarı boş salonlar, şaşkın çocuklar. Bir baba yazdı. Üzgünüm, oğlum bütün gün bekledi. Bize Lanz gelecek denilmişti. Jessica doğruyu söylüyor. C N N Germany haber yaptı. Tagesschau özel bülten verdi. Spiegel Online büyük manşet attı. Lanz'a karşı. Hafıza silaha dönüştüğünde Markus Lanz ise sessiz kaldı. Çok sessiz. Avukatları röportajları reddetti. Halkla ilişkiler uzmanı tüm randevuları iptal etti. X hesabından da ses yok. Evde Arda laptopunun başında eğilip Jessica'yı canlı yayında izledi. Hiçbir şey söylemeyecek mi yoksa? Jessica başını salladı. Kağıt üzerinde yeterince konuşmuş zaten. Bastian Schweinsteiger sakin, saygın, siyasette genellikle sessiz kalan bir isim. Artık susamamıştı. V T, eski Twitter yazdı. iki bin on dokuzdaki o gençlik destekleme etkinliğine ben de davetliydim. Ben gittim. Markus Lanz gitmedi. Yüzlerdeki hayal kırıklığını gördüm. Jessica Güler doğruyu söylüyor. Bu genç insanlar P R iptallerinden daha fazlasını hak ediyorlar. Tweet birkaç saatte beş milyon görüntülemeyi aştı. Basın dünyası nefesini tuttu. Schweinsteiger az önce ünlüler arası dayanışma kodunu çiğnemişti. Küçük bir dedikodu blogunda isimsiz bir makale çıktı. Jessica Güler gerçekten sandığımız kadar dürüst mü? Belirsiz iddialar, çalışan yönetimiyle ilgili söylentiler, vakfındaki iç çatışmalar hakkında fısıltılar ve tabii ki Arda'nın adını kullanarak kendini öne çıkardığı iddiaları, yeni kaynaklar, yeni belgeler. Ama her yerde Markus Lanz'ın parmak izleri vardı. Öğlene kadar dört blog daha hikayeyi kapaklamıştı. Akşama kadar Aria Jessica Güler Yansayos Sisios Sisisisyanıyansiyan tagi trend olmaya başladı. Ama bu sefer kimse inanmadı. Jessica şaşırmadı. Bu oyunu tanıyordu. Sahnede kazanamazsan karanlıkta ip çekersin, Arda. Telefonu ona uzattı. Cevap verecek misin?
Başını salladı. Henüz değil, işe yaradığını sanmasını istiyorum. Jessica hazırlıklıydı. Çalışan memnuniyet anketleri, video kayıtları, desteklenen gençlerden teşekkür mesajları. Hepsini tek pakette topladı. Başlık: Gerçek versus entrika, kimileri açık savaşır, kimileri gölgelerden, ben kanıtları tercih ederim, işte benimkiler. on iki dakikalık video, gençlerden sarılmalar, çalışanlardan övgüler ve son olarak Spor Destekleme Genel Müdürü, Jessica Güler, diğerlerinin sadece konuştuğu değerleri yaşar. Video altı saatte on milyon görüntülemeyi geçti. Bastian Schweinsteiger yeniden paylaştı. Sadece üç kelimeyle. Bu tutum kazanıyor. Markus Lanz hiçbir açıklama yapmadı. Hiç, karşı savunma yok, özür yok, basın toplantısı yok. Jessica'nın viral videosundan iki gün sonra, avukat ekibi sessizce dava tehdidini geri çekti. Büyük lesler yok, söz yok. Bitmişti. Frankfurt'taki yıllık Gençlik Sporu ve Gönüllülük Onur Zirvesi'nde Jessica sahneye çıktı. Lacivert blazer, saçları arkada toplanmış. Boynunda küçük bir kolye parıldıyordu, seyirciler suskundu. Kimisi zafer konuşması bekliyordu, kimisi medya dünyasına son bir gönderme. Ama Jessica farklı bir şey yaptı. Birkaç hafta önce güçlü biri sevdiğim adamla alay etti. Sadece ismiyle değil, temsil ettiği değerlerle de. Biz buna karşı durduğumuzda amacımız siyaset ya da alkış değildi. Bu ülkede çok azının cesaret edebildiği şey için ayağa kalkmaktı. Onur, güven, saygı, gök gürültüsü gibi alkış ama Jessica elini kaldırıp susturmalarını istedi. Hiçbir zaman Markus Lanz meselesi değildi, T V tartışması da değildi. Bu, inandıkları için alay edilen her aile için, çok yüksek sesle ya da çok vatansever olduğu söylenen her kadın için, kameralar kapandığında unutulan her çocuk için verildi. Kazanmadım çünkü daha çok takipçim var. Kazandım çünkü susmadım. Herkes ayağa kalktı. Hatta bazı gazeteciler gözlerini siliyordu. Sahnenin kenarında Arda kollarını kavuşturmuş, eşini her zamankinden dik görüyordu. Bastian Schweinsteiger bir mektup göndermiş, yüksek sesle okundu. Cesaret sadece sahada gösterilmez. Cesaret, spot ışığı gözlerini kamaştırmaya çalışırken gerçeği söylemektir. O gece manşetler şöyleydi. Markus Lanz Jessica'ya karşı kaybetti değil. Jessica Güler kavgayı onur ve güçle bitirdi. Evde Jessica o meşhur U S B belleği çekmecesine geri koydu. Zafer kupası olarak değil. Hatırlatıcı olarak, kazanmadım çünkü mükemmelim, dedi Arda'ya. Kazandım çünkü diğerleri otururken ben ayağa kalktım.